Bir tarafı koyduğum zaman yine de geriye çok çok fazla somut bulgu var. Kozmik Oda soruşturması 4 senedir birkaç aydır yaşanmakta olan paralel devlet iddiaları ile bu yapılanmanın başında Fethullah Gülen'in bulunduğu ve yapılanmayı bizzat idare ettiği şüphesi yurt içi ve dışı kaynaklı çok sayıda somut bulgu ile güçlenmiş bulunmaktadır. Sayısı giderek artmakta olan bu bulguların son örneğini 14 Ocak 2014 tarihinde medyada yayınlanan Fethullah Gülen'e ait telefon görüşmeleri teşkil etmektedir. Görüşmelerde Gülen'in bir dini cemaat liderinin ötesine geçerek siyasetten ekonomiye her alanda yapılacak eylemlerle ilgili talimatlarını ilettiği görülmektedir. Paralel devlet iddialarının doğrularcasına Gülen'in birçok ünlü iş adamı, bürokrat ve siyasetçiyle yakın temasta olduğu ve ülke içerisindeki paralel yapılanmayı bizzat kendisinin takip ettiği görülmektedir. Sonuçta ortaya korkunç bir şüphe çıkmaktadır. Çok soruda soru sorulabilir. Paralel devlet hangi davalara, hangi ekonomik kararlara ve benzerlerine müdahale etmiştir? Bu yapılanmanın üniversite ve diğer devlet kurumlarına yönelik sınavlara yıllardır müdahale ettiği ve kendi ekiplerini yerleştirmeye çalıştığı ileri sürülmektedir. Suç duyurumuzda çok sayıda somut bulguya yer vermiş bulunmaktayız. Sadece iddialara dayalı bir suç duyurusu değildir. Kimseyi lekelemek istemiyoruz, kimseyi karalamak istemiyoruz, kimseye haksızlık yapmak istemiyoruz. Birçok arkadaşım bu suç duyurusunu verirken bazı şeyleri de katmamı söylediler ama ben örneğin mesela geçtiğimiz günlerde taraf muhabirlerinden Emre Uslu'nun işte bu devrilen gemi kazası ve kaybettiğimiz 10 kişiyle ilgili bir tweet'i vardı. Ben bunun tesadüf olduğuna inanıyorum. Bunu fazla zorlama olarak görüyorum. Dolayısıyla böyle şeylere, asparagas şeylere, iddialara kulak vermek istemiyorum, ciddiye almıyorum. Dolayısıyla suç duyurusuna sadece somut bulguları aktardım. Şimdi benim Özel Harp Dairesi ile ilgili yazmış olduğum da bir kitap var. O kitaptaki görüşlerim neyse bugün de aynıdır. Değişen bir şey yok. Paralel devlet, şimdi biz bu Ergenekon özel, tabii ki temelinde özel hareket var. Yani bu, yani tabii ki en temelde o var. Yani şu anda Türkiye'de en büyük tehlike bu özel harekat dairesidir. Resmen bir daire tarafından terör operasyonları organize edilmektedir. Bu konuyla ilgili Balyoz, Ergenekon gibi davalar, son olarak Malatya Zirve davası sürecinde İstanbul'daki Ergenekon davasından Malatya davasına talep üzerine bir belge gönderildi. DHKPC militanlarıyla Hatay bölgesinde ortak operasyonlar yürüttüğü söyleniliyor. Yani böyle resmi belgelerden bahsediyoruz. Yani buna yakın şey, buna benzer çok sayıda resmi belgeden bahsediyoruz. Yani kuru kuruya bir iddia değil veya gizli tanıkların iddialarından bahsetmiyoruz. Onlar Kozmik Oda soruşturması 4 senedir sonuç. Ben görüşlerimin arkasındayım. Paralel devlet kesinlikle var. Ya ben bir belgeleriyle vesaireleriyle takip eden bir insanım. Dolayısıyla siyaseten o konumda ben de olsaydım acaba farklı şeyler söyleyebilir miyim diye düşünüyorum.
Peki sınavlarda usulsüzlük yapıldığını söylüyorsunuz.
Evet.
Buna da bir belge sundunuz.
Yani buna
Suç duyurusu.
Belge sundunuz mu?
Yok, ona dair suç duyurusunda bulunmadım. Onun bir iddia olduğunu dile getirdim.
Ama belge var mı elinizde? Belgeye dayalı konuştuğunuzu söylüyorsunuz.
Ya şimdi kamuoyunda tartışılan konuları söylüyorum arkadaşım. Ben deliller şimdi suç duyurusunda verirken orada deliller kısmı vardı. O deliller kısmı içerisine bunu koymadım. Şikayet konusuna da bunu koymadım. Bunda sadece diğer söylentilerin arasında bir söylenti olduğunu söyledim.
Belgeye dayalı konuştuğunuzu söylediniz.
Efendim?
Belgeye dayalı konuştuğunuzu söylediniz.
Buradakilerden hangisine dair belge sundunuz onu soruyoruz.
Efendim?
Burada açıkladığınız iddialara ilişkin hiçbir
Belgeye dayalı konuştuğunuzu söylüyorsunuz.
Yani suç duyurusuna belge eklediniz mi?
belge sundunuz mu?
Yok, belge eklemedim. Sadece belgelerin kaynaklarını ekledim. Evet. Ama açık açık belirttim.
Peki suç duyurusu Gülen cemaatine yönelik mi, Fethullah Gülen'e yönelik mi? Suç duyurusu kim?